Evet, bize eskileri anlat. Eski kışları
Eskilere, o, eskiler dersem siz buralarda kaçaz hiç kalmaz. Eski kışlar nenez dedez diyor, size anlatmadı hiç.
anlattı da yani. Şimdi sen anlat ki izleyiciler duysun.
Biz anladığımızda taş taşın üstüne kalmaz.
Ya su sorunun anla, su yok, eski kar çok.
Suyum yok idi, su yok idi. Biz gidip kuyuda su çekir getir. Affedersin, köpekler içirdi, biz de gidip küle vurur getiririz. Ne naçarlığımızda su yok idi. Getir onlar çay içir. Şimdi sular ayağımızın altında getiremiyoruz. Dere tepeye suya düşürdük. Daha çobanlara yavru alırdık, köpeklerimizi bağlan biz su gel. Erkenle bize yoxu yok idi. Yok idi erkenle bize yoxu yok idi. Suya sebep. Şimdi sular geldi, televizyonlar içeri girdi, sinema vardı, oğul uşağı ağlıyordu, bizi sinemaya götürür. Şimdi sinema geldi, içeri girdi. Ya, kış var idi.
Evet.
Rahmetli adamın hani kıza gidiyor, araba yoktu. Ne arırdı şeyine, öküz arabası vardı. Öküz arabasını derya tepeye suya gidirdi. Atımız vardı, atına gidirdik, su getirirdik. Gem var idi, yeri sürürdük, gemi dolandırırdık, at gemi. Tık savururduk. Küregine. Şimdi patoslar kapının geldi. O kürekler de yok daha. Odun küreklerle tık savururduk. Halbur var idi, hep elirdik.
Hmm.
Karılar neme gitti, erkeğe çok. Biz yuxu yok idi. Hep o halburuna takıl elirdik. Şimdi bak kapının önüne patos gelir, erinirler ki patosa atarlar. Biz halburuna elirdik. Eski günler o yani gelir, şimdiki gün değil. Şimdiki gelinler keyif sürür, anamız da öyle. Uuu, biz kaynatamız gel, o yana gelirdi bizden böyle üzülürdük. Korkurduk kaynatamız geldi. Şimdi gelinler kaynatamı bilirler, kaynanamı bilirler. Ya, he?
O zamanki gelinlik nasıldı? Sen gelin, o zamanki gelin
Diyelim saygılı var idi eskiden.
Evde vardı gelip kaynana kaynat.
Şimdi saygı yok, yok. Şimdi hani saygı? Eskiden saygı vardı, şimdi yok. Baba sen evlisin.
Yok, bekarım teyze ben.
O da arıyor.
Hala şu anki gençlere söylemek istediğin bir şey var mı? Şu an mesela sen geçmişte bu sıkıntıları yaşadın ya. Şu an bu rahatlık var diyorsun. Gençlere bir öneride bulunmak istiyor musun?
nasihatlerin, nasihatlerin.
Tavsiyede.
Diyelim de diyelim şimdi gelinler biz ezildik, siz ezilmeyin.
Onu genler.
Ya biz ezildik, biz de eskide ezildik. Şimdikiler ezilmesin, günahtır. Biz çok çektik. Ya, ya kurban ya.
Doğuda kadın olmak zor.
Bu 10 tane doğmuşum, ben tek yaşıyorum 10 tane. 10 tane hani hepsi bir yerde, bir an bu oğlanla bu gelin yanımda.
Heresi bir yerde.
Dağıldılar.
He? Heresi bir yerde.
Ama şimdi bu köy hayatını özlüyorlar.
Közlüler benim diye biri özlüyor.
Ama iş yok, iş, iş.
İş yok tabii.
İmkan yok ki gelemiyor.
Özlü ele köy, ele Kars tarafını istiyorlar. İşe sebep gelir. Orada işleri var, evleri var. Daha teze de gelirler. Benim bu da çok şehri istiyor bu gelin.
Bu koronayla aran nasıl?
He?
Korona.
Koronaya çıkamıyorum, içeri kapanmışım. Korkumla ilaçlarım var, doktora gideceğim, gidemiyorum. Gelirler burada doktor gelip bir bakma dedi iğne çıkmış. Şimdi vurulacak korkarım iğnede de.
Niye korkuyorsun?
Şekerim var, hastayım ben nasıl vurayım?
İyidir, iyidir.
Ne bileyim korkarım o iğnede de.
Bu eskiden kışlar nasıldı? Kar nasıl yağardı?
Hani kar? Biz kapıyı delirdik çıkıyorduk ha böyle bir delik. Uşaqları oraya savuşturup çıkartırdım. Şimdi kar da yok, tipi de yok. Benim büyük oğlanın başı o kadar buz kesmişti. O kadar kapının arasına sıktırıp çıkartırdım. Şimdi kar yok, sabahına kalkırık ama diyorum yaz. Ne kışı? Allah sonra iyi de sonra arabam nasıl olacak kışımızın. Ya.
Şimdi nasıl gidiyor hayat?
Şimdi iyi, hayatımız iyi, Allah'a şükür iyi ama kış yazı hep bir olmuş. Kışına yaz belli olmuyor. Hep aynı.
Ama eskiden hep bir aradaydınız. Nüfus kalabalık, içli dışlı, amca.
O nüfus yatak da yoktu. Bir kat yatakta yatırıyordum o nüfus. Şimdi yatağın yüzüne bakan yok. Bak yatak var içinde gezen yok.
Ama o zaman sağlıklıydı. Yün yataklar vardı.
Tabii gene var yün yataklarım ama içinde yatan yok.
Boş duruyor.
Hep kaçtılar, he. Kaçtı. Büyük kuşhana koydum, doymuyordular. Şimdi küçük kuşhaneye kalmışım. Küçük kuşhanada yemek yapıyorum.
Şimdi şehirlerde kahvaltılıklarda masada yer kalmıyor.
Bak. Kalmıyor. He.
Ama kimse de bir şey yemiyor. Organik besleniyordunuz.
Gene bir arada olaydılar.
Hangi yemekleri yapardınız? Misal sen gençken haşıl, kuymak.
Mantı, haşil, mantı, un çorbası için un çorbası haşil bir şey uşaklar kaşık koyur kaçırlar. Görmemişler de.
Ama çok sağlıklıymış onlar.
Yemirler. Hani şimdi görse yemezler. Ama eskide tandır çorbasını ne yapayım yerdiler. Dirdi benim nenem dirdi kurban olayım bir kat dirdi bir tandır çorbası bize pişir. O sırada lezzetli yiyilirdi. Şimdi tandır çorbası nedir? Şeye koysa yemezler.
Mısır ekmeğini de hatırlıyorsun.
Tane arpa ekmeği rahmetli anam tandıra vururdu.
Arpa ekmeği.
Kitrik oluyor biz o kitrike havaslanıyorduk. Arpa ekmeği. Buğday yok idi. Şimdi buğday bu seneler çıktı. Buğday ne vardı? Hep arpa yiyorduk. O sıra sağlığımız vardı.
Siz de tandırda ekmek pişiriyordunuz değil mi?
Oo, pişirir. He, şimdi unutmuşum. Öyle pişirirdim teynelerini. Ha, şimdi unutmuşum. Ne hastem de yapamıyorum. Gelin yapıyor.
Ya baba, çok. Eskinin derdi çok. Aldı o yani geç o eski günlerde. Şimdikiler iyidir ama biz çok çektik.
Tamam, eskileri kapattık. Şimdi yenileri anlat.
He.
<laughs> Geline döndü.
<laughs> Vallahi. <laughs> Kız bunlara bir çay koyardı. Bizi konuştu.
Çay hazır gelsin.
Çay hazırmış.
Ha.
Aha, gel gidelim eve gidelim.
Gelin bir için gelin.
İçeceğiz, içeceğiz.
He.
Misafirler gel.
He.
Vallahi eski.
Yok olur mu? Gelin evde rahat otur,
Niye
Dışarıda içelim.
ev sıcak.
içeride evimiz?
Güneş var, sıcaktır bir şey olmaz.
Ev.
Abartmadan da elimde tut. Bir de kaybederim de.
Kız acaba açık koydum televizyonu.
Bir şey
Gel içeri kurban olsun gel.
Tamam, sen hele anlat, bitir, bir başka ne kal.
Daha bitti. Ben çok dedim ki ben anlasın.
Yeni gelinler şimdi ekmek pişiriyor mu?
Ha? Pişir benim an bu pişirir.
He abi.
Pişiriyor.
He.
Gel peynir ekmeğiyle böyle kahvaltı çay için.
Tamam, tamam
Tandır ekmeği.
He he.
geleceğiz.
Hadi ben
Pişirir benim an bu pişirdi.
Nenemin başka neler diyeceğim neneciğimize?
Nene de daha nene kurban olsun size. Daha değil mi eski şeyler o yani geçsin.
Allah sizi var etsin.
He.
Sizler eli öpülesi insanlarsınız.
He. Öpülersen eskide bereket var idi.
Bu toprakların vatan olmasında büyük emekleriniz var.
He. Tab bereket vardı eskide. Şimdi bir şeyler kur bereket de yok. Havada gidiyor. Eskide
Tereyağını yermişler eskiler değil mi böyle? Gumut.
hele yiyelim. Sarı yağla tereyağı hele yiyelim. Bunlar türü yağmuruna ki ben anlamıyorum bu şeyden. Gene pilava ne tökün bu gelin bağırır ki anne ne ediyorsun? Alışmışım ben yerim. Nedir bu eskide şeyler? Dömeş yapırdı. Anam etmeyi pişirirdi. Dömeş bilmiyorsa etmeyi. Belki büyüklerimiz bilir. Yapırdı. Büyük tabağımızla hep o girişirdik o dömeci yiyirdik. Çökerek üstüne tökürdük. Şimdi hani ne yiyirler şimdikiler?
Ama işte ondan böyle sağlıklı kalmışsın yani.
Kaymak. Kaymak çekirdim bir yanına malımız çok vardı. Bir yandan çekirdim bir yandan tasına kaymağı devirirdim.
Şimdi 40-50 yaşına geldim yaşlanıyorlar ama sen maşallah iyi duruyorsun.
Ben kendime bakırım yiyelim da. <laughs> Oğlan da beni bak.
Evet.
<laughs> Ben yiyelim ama bu oğlan ben. Dedesi bu ben çok sevgir.
Aha.
Bu oğlan çok sevgir ben.
Niye?
Bir çık git İstanbul'a bu evimi getir motoru koyayım içine.
Ha, motorun var.
Ya motoru koyacağım.
İyi, hayırlı olsun.
Nasıl yapılışını anlat.
Bak, bak emek var bunda.
İnekleri sağ.
Tuluk peyniri midir o?
Tuluk peyniri koyuruz, kazanı ateşin üstüne koyuruz. Çeçiledirik, yığırıq, yığırıq, getir tuluğa koyuruz. Ya ne emeğine?
Bunlar kış boyu tüketiyorsunuz bunları.
Kız, ya kış boyuna. Aa, evime baksana üç üstüme ha.
Kaç yıllık bu ev?
100 senenin değil, 60 senenin ben ne bileyim.
Yüzyılı geçti.
He. Kaynatam rahmetli dedi, hiç aklıma gelmiyor buraya kim yaptı.